Sevgili anne, baba ve çocuklar, Eğitimle Başla kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Bugün sizlerle beraber şekiller konusunu işleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce kıymetli anne babalar ve çocuklar kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin desteğiyle çok daha kaliteli eğitim videolarını sizlere ulaştırmaya gayret edeceğiz. Hazırsanız şekiller konusuna başlayalım. Çocuklar, tüm şekiller bir müzik eşliğinde ekrana yansıyacak. Öncelikle izliyoruz. Daha sonra tüm detayları öğreneceğiz. Hazırsanız başlatıyorum.
Shapes.
Evet çocuklar, tüm şekiller müzik eşliğinde ekrana yansıdı. Şimdi bu şekillerin detaylarını öğrenelim. Evet, başlıyoruz çocuklar. Bu bir daire çocuklar. Köşesi ve kenarı yok. Evet, kaç daire var aşağıda söyler misiniz diye bize soru soruyor. Evet. Kaç daire var çocuklar? Bravo. üç tane daire var. Halka, tekerlek, saat çocuklar. Evet çocuklar, bu nedir biliyor musunuz? Bu bir oval. Evet, dairenin üstten biraz bastırılmış hali çocuklar. Köşesi ve kenarı yok.
Kaç oval şekil görüyorsun? Söyler misin diyor, bize soru var. Evet çocuklar. Kaç tane var çocuklar? Bravo. iki tane var. Limon ve yumurta. Evet çocuklar, bu nedir biliyorsunuz? Bu bir kare. Bütün kenarları birbirine eşit. Dört de köşesi var çocuklar. Kaç kare görüyorsun? Söyler misiniz? Aşağıya sayalım bakalım kaç tane karemiz var. Evet. Pencerenin etrafı, masa, fayans. Evet çocuklar, kaç tane varmış? Üç tane. Bravo size. Bu nedir çocuklar? Bu bir dikdörtgen. Şeklimiz bu şekilde çocuklar. Dört köşesi var. Dört kenarı var. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit çocuklar. Evet, kaç dikdörtgen görüyoruz söyleyelim. Kaç tane çocuklar? Üç tane. Tahta, defter, kapı birer dikdörtgen şeklinden oluşur çocuklar. Devam ediyoruz. Evet, nedir bu?
Triangle.
Üçgen. Üç kenarı var. Üç de köşesi var çocuklar. Evet. Kaç üçgen görüyorsun? Söyler misiniz diyor çocuklar bize. Uyarı levhasındaki üçgen, ağacın üstündeki üçgen, çatının üstündeki üçgen. Kaç tane çocuklar? Bravo size. Üç tane üçgen görüyoruz. Bu ne çocuklar? Beşgen. Beş kenarı var. Beş de köşesi var. Evet. Kaç beşgen görüyorsunuz diyor çocuklar bize. Evet. Topun üzerindeki siyah parçaları görüyorsunuz değil mi çocuklar? Onların hepsi birer beşgen. Bravo. Bu ne çocuklar?
Hexagon.
Altıgen. Altı köşemiz var. Altı tane de kenarımız var. Evet. Kaç altıgen görüyorsun diye soruyor bize. Evet. Topun üstündeki çocuklar beyaz kısımlar birer altıgen. Kalem bir altıgen görüyorsunuz şeklimiz. Arının peteği de çocuklar birer altıgen. Bu ne çocuklar? Tahmin edin.
Diamond.
Peki bu bir dörtgen. Dört köşesi var. Dört kenarı var çocuklar. Evet çocuklar, burada kaç dörtgen var? Uçurtmamız var. Bakın uçurtmanın üzerine bakıyorsun değil mi? Uçurtmamız birer dörtgen. Aa, bu hangi şekil çocuklar? Hatırladınız mı bunu? İlk izlediğiniz videoda görecektiniz. Bu bir yamuk çocuklar. Yamuk. Evet. Dört kenarı var. Dört köşesi var. Evet, uzunluklar değişiyor.
Evet, kaç yamuk görüyorsun söyler misin diyor bize. Evet, sepet, bot, mısır kutusunun şekilleri çocuklar birer yamuktur. Gördüğünüz gibi. Evet çocuklar, bu hangi şekil? Hatırladınız mı izlediğiniz ilk videodan? Bu bir küp çocuklar, küp. Evet. Kaç küp görüyorsun söyler misin diye soruyor bize. Evet. Kutu, buz küpü, zar. Hepsi birer küptür çocuklar. Toplamda kaç tane küp görüyoruz biz ekranda? Aferin size. üç tane küp görüyoruz çocuklar. Evet. Nasıl bir şekilmiş bu böyle? Bunu biliyor musunuz? Bu bir silindir çocuklar. Etrafı dairesel, üst ve alt kısımları gördüğünüz gibi böyle basık bir şekil. Evet. Kaç silindir görüyorsunuz çocuklar? Teneke kutusunun etrafı çocuklar bakın bir silindir. Trompet bir silindir. Bardağımız bir silindir çocuklar. Bravo size. Aa, ne kadar güzel bir şekil. Bu neymiş? Bilen var mı bunun ismini? Söyleyin bakalım. Bu bir piramit. Evet. Mısır piramitlerini duydunuz mu hiç? Evet çocuklar. Piramidimizi de öğrendikten sonra şimdi bize soru soruyor. Diyor ki kaç piramit görüyorsun? Söyler misin? Evet. Çadır, lamba, çatı. Çocuklar gördüğünüz gibi üç resimde üçü de piramit. Toplamda üç tane piramit resimden görüyoruz. Bir sonraki şeklimize geçelim. Teşekkürler. Bu ne çocuklar? Koni. Kaç koni var söyler misiniz diye bize soruyor çocuklar. Evet. Dondurma külahı, havuç, şapka. üç tane koni görüyoruz çocuklar. Bu ne çocuklar?
Sphere.
Küre. Evet. Küre çocuklar. Köşesi ve kenarı yok. Kaç tane görüyorsunuz diye soruyor bize. Dünya, top, portakal. Evet çocuklar. Bugün sizlerle beraber şekiller konusunu, şekillerin özelliklerini, kaç köşesinin, kaç kenarının olduğunu hep birlikte öğrendik. Bazı şekillerin de çocuklar köşesinin ve kenarının olmadığını öğrendik ve aşağıya yansıyan resimlerden biz bu şekillerin kaç tane olduğunu bilmeye çalıştık. Ve sizler tüm sorulara doğru cevap verdiniz. Ben hepinizi tekrar tekrar kutluyorum çocuklar. Başarılarınızın devamını diliyorum. Lütfen Eğitimle Başla kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. İlginiz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.